Herkese selam. Bugün sizlerle beraber bence kripto para marketinde önümüzdeki boğa marketinde yaşayabileceğimiz en büyük potansiyellerden birini inceleyeceğiz. E, bu coin hakkında kanalda daha önce konuştum. Ancak yaşanan son durumlar bizlere bu coin'in potansiyelinin gerçekten çok yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak bu coin'i incelerken dikkat etmemiz gereken bazı durumlar da var. Bugün sizlerle onyx coin hakkında konuşmadan önce genel anlamda son yirmi dört saatte kripto para marketinin performansının gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada İlk yüzdeki majör altcoin'lerin hepsinin neredeyse yeşil yaktığını görebiliyoruz. Bu bizler için gayet güzel bir görüntü. O zaman lafı daha da uzatmadan sizlerle beraber onyx coin hakkında e, yaşayabileceğimiz fiyat aksiyonlarından bahsetmek istiyorum. Ancak videoya geçmeden önce sizlere bir şey hatırlatmam gerekiyor ki aşağıdan video attığınız beğeniler benim için gerçekten çok değerli. Bu yüzden aşağıdan videoları beğenmeyi unutmayın ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Sizlerle kanalda daha önce onyx coin hakkında konuştum. onyx Coin'den bahsettiğim detaylı inceleme videosunu incelemek isterseniz de kanalıma göz atabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber daha çok kısa orta vadeye odaklanmış bir fiyat analizi videosu paylaşmak istiyorum. Burada saatlik grafiğe baktığımızda onyx Coin'in burada birkaç saat önce dört sent civarındaki bu direnç seviyesine kadar yükseldiğini, burayı başarılı bir şekilde test ettiğini ancak burayı kıramadığını görebiliyoruz ve şu anda tekrardan destek seviyesine kadar gerilemiş bir durumda. Peki buradaki yaşanan bu durumlar bizlere neyi anlam ifade ediyor? Son günlerde yaşadığımız düşüşlerden sonra onyx Coin'in aslında burada iki buçuk sent seviyesiyle burada üç sent seviyesi arasında, üç nokta iki sent seviyesi arasında konsolide olduğunu bilebiliyoruz ve açıkçası burayı yukarı yönlü kırması bizler için gerçekten güzel bir hareket. Ben buranın kırılmasını pek beklemiyorum. Buradaki direnç seviyesini kırmasını pek beklemesem de burayı başarılı bir şekilde kırdı. Hatta onun üzerindeki direnç seviyesini de test etti. Şu anda ise burayı tekrardan destek seviyesi olarak kullanacak. Burada yaptığı hareketin ise neredeyse yüzde yirmilik inanılmaz bir hareket olduğunu biliyoruz. Sizlerle beraber onyx coin hakkında konuştuğumda bu coin'in fiyatı henüz üç sent civarındaydı ve yaklaşık olarak burada yüzde yirmilik yüzde otuzluk bir fiyatta artıştan da söz edebilirim bu yüzden. Peki onyx Coin'i şu an hangi fiyat seviyeleri bekliyor? onyx coin güzel bir alım bölgesinde mi? Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle onyx Coin'in buradaki bir destek seviyesine çekildiğini görebiliyoruz. Yani aslında kritik bir bölgede olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ben açıkçası buradaki destek seviyesinin altına düşeceğini şimdilik düşünmüyorum. Ben burada onyx Coin'in yaşayacağı durumun aynı bir önceki günlerde yaşadığı konsolidasyon durumu olduğu gibi e, burada tekrardan bir konsolidasyona gireceğini düşünüyorum ve onyx Coin'den yanlara doğru böyle bir hareket bekliyorum. Yani buradaki destek ve direnç seviyesi arasında yanlara doğru gidecektir benim görüşüme göre burada. Ben açıkçası onyx Coin'in burada destek seviyesine yakın olan bölümlerde alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. onyx coin bizler için kısa orta vadede bence çok güzel yatırım getirisi sağlayabilir. Ancak uzun vade tutmak konusunda ise benim endişelerim bulunuyor.
E, onyx Coin'in neden uzun vade tutmayacağımdan bahsettiğim bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Açıkçası e, uzun vadede tam anlamıyla tutulmaz demiyorum. Tutulabilecek bir coin, ancak yine de kesinlikle bu coin'i uzun vadede tutarken dikkatli olmanızda fayda var. onyx coin hakkında detaylı bir şekilde projeyi baştan sona incelediğimiz ve bir önceki senelerdeki, bir önceki boğa marketlerinde yaptığı fiyat hareketleri incelediğim e, bir önceki videoyu izlerseniz aslında benim neyden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınızdır. E, o videoyu izlemenizi o yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle düşük fiyatlardan bu coin'i yakalamayı planlıyorsanız. Burada onyx Coin'in e, CoinMarketCap üzerinden hacmine baktığımızda şu anda altı yüz yetmiş milyar do-, altı yüz yetmiş milyon dolarlık bir hacime sahip. Buradaki hacmin aslında son yedi güne baktığımızda sert bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Yarı yarıya hacimde düştüğünü, hacimde bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. E, bu da aslında bizlerin kafasını karıştıran sorulardan bir tanesi. Benim tahminlerime göre önümüzdeki haftalarda e, en azından bir iki hafta sonra buradaki hacmin tekrardan ben bir buçuk milyar dolar seviyelerine kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü onyx coin hakkında e, önemli haberlerin geleceğini duymuştum. Benim şimdilik e, onyx Coin'deki beklentilerim açıkçası bu yönde. onyx'teki beklentilerim açısından sizlerle kısa orta vadede e, ben fiyatın biraz daha yanlara doğru gittikten sonra önümüzdeki en azından bir iki hafta daha yanlara gittikten sonra buradaki dört sent civarına çok basit bir şekilde kırabileceğini düşünüyorum. Ve buradaki benim fiyat beklentim, yani açıkçası bir sonraki fiyat hedefim ise beş sent, beş buçuk sent civarları olacaktır. Yani buradaki yeşil çizgiyi hedeflediğimi söyleyebilirim. Burası benim şimdilik kısa orta vade nihai fiyat hedefim. E, potansiyel fiyat noktam. E, açıkçası ben buradaki seviyenin de çok daha üzerine çıkacağını düşünüyorum zaten. Ancak daha uzun vadeli bir analiz isterseniz de e, böyle bir video paylaşabilirim sizlerle. Sizler onyx coin hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıya bırakmayı unutmayın lütfen. Sizlerle bunu tartışabiliriz. Benim açıkçası potansiyelini yüksek gördüğüm coinlerden bir tanesi. Ancak dediğim gibi elimize tutmanın bazı riskleri var. E, bu risklerden zaten önceki videomda bahsettim. O videoyu izlemenizi tekrardan tavsiye ediyorum. E, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Videoyu kapatmadan önce de sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantımla Bybit borsasına kayıt olarak çok ciddi depozit bonuslarından faydalanabilirsiniz. Şu anda neredeyse otuz bin dolara varan depozit bonusları Bybit'te sizleri bekliyor. Ve açıkçası bu bonuslar her zaman gelmiyor. Bu yüzden sizlere şiddetli bir şekilde Bybit borsasını önerebilirim. Ben bu borsayı uzun bir süredir kullanıyorum ve sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Şu anda muhtemelen kullanabileceğiniz en güvenli, en uygun işlem kesinti ücretlerine sahip borsa olduğunu söyleyebilirim sizlere. E, bu yüzden Bybit borsasını sizlere şiddetle tavsiye edebilirim. Aynı zamanda Bybit borsasında aklınıza gelebilecek neredeyse bütün altcoin'leri bulabiliyorsunuz. Mesela burada bugün sizlerle onyx coin hakkında konuştum. onyx Coin'de Bybit borsası üzerine tabii ki de bulabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere vadeliler kısmında onyx coin hakkında da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bugün bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.